3. Uluslararası Muğla Arıcılık ve Çambalı Kongresi'ne katılan Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, kongre öncesinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilçe teşkilatına uğradı. Partililerle kısa bir görüşme gerçekleştiren Eroğlu, bölgenin sorunlarını dinleyerek gerekli çalışmaların yapılacağını kaydetti. Eroğlu, partideki görüşmelerinde Muğla ve çevre ilçelerini kapsayan 238 milyon TL'lik yatırımla ilgili detaylar verdi.
Bunlardan DSİ'nin müjdesi, orman, meteoroloji, doğa koruma milli parklarının muhteşem müjdeleri var. Yani biz 2012 ve 2013 yılını Muğla'da yatırımlarda hamle yılı ilan ediyoruz.
AK Parti İlçe Teşkilatı Kadem Mete'den geçtiğimiz aylarda Marmaris gündemine yerleşen Taşlıca Göleti hakkında bilgi alan Eroğlu, konuyla ilgili talimat vereceğini ve gerekli çalışmaların yapılacağını kaydetti.
Dedim, az önce göletten bahsetti. Tabii onunla bizzat ilgileneceğim. Herhalde özel idare yapsa gerekiyor. Evet, ama ben de teknik olarak arkadaşlar talimat vereceğim. Ne gerekiyorsa yapacak.
Kabinenin bütün bakanlıkları tarafından Muğla bölgesinin yatırımlar açısından ilk sırada yer aldığını kaydeden Bakan Eroğlu, bölgenin turizm potansiyeline dikkat çekerek tatil için bölgeye gelen turistlerin hava şartlarını öğrenmesi adına Muğla ve çevresinde meteoroloji istasyonları kurduklarını kaydetti. Eroğlu ayrıca yat turizminin yoğun olduğu bölgelerde de denizlerin hava durumunu tahmin etmek için 2 adet istasyon kurulacağını belirtti.
Ula Akyaka olmak üzere bu bir de Bodrum'da 19 tane otomatik meteoroloji ölçüm istasyonu kurduk. Şimdi bir de bizden yat turizmi gelişmesi için denizlerde tam bir tahmin, deniz tahmini, deniz suyu sıcaklığında hava rüzgar durumuna olarak tahmin talep ediliyor. Biz Muğla'ya ilk defa Türkiye'de denizler tahmin etmek üzere iki tane deniz otomatik ölçüm, hava meteoroloji ölçüm istasyonu kurmaya karar verdik. Bir de Muğla'ya radar kurduk. Dolayısıyla bütün dünyadan turisti baktığı zaman Türkçe, İngilizce istediği dilde hava durumunu görebilecek.
Ormanların sıklıkla yer aldığı Muğla ve çevresinde, özellikle de Marmaris'te kamu binalarının yapılması için kendilerine talepte bulunan partinin yönetim kurulu üyelerine de vatandaşların rahatlıkla kullanabileceği hastaneler ve okullar yapılması için arsa sağlayacaklarını belirtti.
Üniversitelere saha verebileceğiz bozuk orman alanlarında. Hem tabiatı koruyacağız hem de insanlar orada rahatça. Çünkü orada bir sağlık da hastane de bir orman içinde olursa hem ormanı korur hem de orada gelenler şifa bulur. O bakımdan onun da önünü açtık. Ben de bakacağım. Buraya da ne gerekiyorsa yapacağız. Nitekim Muğla Üniversitesi'ne.